Sabancı Holding Yönetim Kurulu üyesi Özdemir Sabancı suikastinin zanlısı D H K P C'li İsmail Akkol yirmi yıl sonra Aydın'da yakalandı. Akkol yakalandığında üzerinde çok sayıda mühimmat bulundu.
Aydın'da D H K P C üyesi olduğu belirlenen iki kişi mühimmatla birlikte yakalandı. Yakalanan iki kişiden birinin Sabancı Holding yöneticisi Özdemir Sabancı'yı öldüren üç zanlıdan biri olan İsmail Akkol olduğu ortaya çıktı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın verdiği bilgilerle polis ve istihbarat birimleri Aydın'ın Söke ilçesi otogarında operasyon düzenledi. Operasyonda yakalanan iki kişinin çantalarında yapılan aramalarda patlayıcı ve uzun namlulu silahlar ele geçirildi. Kimliklerde yapılan incelemelerde ise yıllardır aranan bir katilin yakalandığı ortaya çıktı. İki kişiden birinin yirmi yıl önce Sabancı Holding Yönetim Kurulu üyesi Özdemir Sabancı'yı öldüren üç kişiden biri olan İsmail Akkol olduğu belirlendi. Sahte kimlik kullandığı belirlenen Akkol'un üzerinde Zeynel Abidin Gümüş adına düzenlenmiş sahte kimlik çıktı. İki zanlının Türkiye'ye yasa dışı yollarla geldiği, önce Didim'e ardından Söke'ye gittikleri tespit edildi. Zanlıların buradan da başka bir ile gitmek üzere bilet almaya hazırlandıkları bildirildi. Diğer kişinin ise Fadik Adıyaman isimli örgüt üyesi olduğu duyuruldu.